Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite videosunu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, P U B G Mobile Lite'ın devamının gelmesini istiyorsanız like butonunu çökertin, kanala abone olun ve arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. İstiyorum, abonelik istiyorum. Evet istiyorum. Bu da yani açılmadı arkadaşlar. Açılmasını bekliyoruz ve açılıyor. İşte o o muhteşem man. Man diyorum bak, adam demek yani. İngilizcem çok gelişmiş ya. Evet arkadaşlar, açılmasını bekliyoruz. Bekliyoruz. Hmm, bekliyoruz. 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 Bekliyorum. Bekliyorum. Dururum, dururum. Oh be. Rock yıldızı A K M. Hemen geliyorum. Evet, buralar geldim. Evet arkadaşlar, öncelikle ev alanını oynamak istiyorum. Sadece bir oyun atacağım, sonra hemen arkadaşlar geri çekileceğim zaten. Veyahut da ikiye atabiliriz. Bunun açılmasını bekleyin. Evet arkadaşlar, başladık ve ve bekleyin. Videoyu durdurma gereksinimi duymadım. Arkadaşlar hemen şuradan kar doksan sekizimizi alıyoruz. Şöyle T D M modunda ilerleme kaydetmek için. Oo, beş sıfır öndeyiz. Adamlar kesin noob ya. Şş, oğlum noob, noobsunuz değil mi? Beni uğraştırmayın oğlum, bak noob'sınız siz değil mi? Oo, bizim grup kom yapmış. Bakalım şuraya neymiş? Bir şey inmiş olması lazım. Bu mu? Abi ne diyorsun? Evet arkadaşlar, şimdi. Uf uf uf, bizimkiler çıldırmayın. Abi dur bir siz. Uf abi nereye gitti ya o mermi, görenler oldu mu? Abi adamın canı çok yanmıştır ya. Neyse daha fazla uzatmayalım. Bu arada bilerek öldüm. Rakiplerimi üzmeyi sevmem. Ne olduğunu demiyorum da. Dırırı. Aha oğlum bak, zombi gibi dolaşma ortalıkta. Abi sırf kask almak için yukarı çıktım, ne yaptım ya? Şöyle çömme challenge yapalım. Hadi abi çabuk. Sana ihtiyacım var. Bu benim meleğim meleğim.
Hoppa. Come on. Anan, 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 anan gile selam söyle diyecektim de. Söyleyemedim ya. Arkadaşlar biraz sesi vereyim isterseniz şöyle. Oo, come on girl, come on girl. Şimdi dışarıda olaylar olaylar. Yani şu silah anlıyoruz. Şöyle ilerleyelim. Adamlar bari bir güzel, güzel silah bıraktı. Gülen bir silah bıraktı. Şöyle bir orayı bir smoklayalım kardeşim. Hadi. Hadi selam söyle bomba. Anana babana. Selam söyle. Anangil. Anangil adam bu ya. Abi ben bunların ana, anası gilleri hiç selam söylettiremiyorum yani. Hiç hiç olmuyor yani bu. Tam anangile selam söyleyecekler. Yani adamlar beni bızıt fişim çekiyor yani. Yukarı çıkmak da istemiyorum. Hoppa kardeş. Yanlış kişiye bulaştım ha. Abi yapma, gözünün yanayım abi. Gözünün yanayım abi. Abi. Birisi önden gidecek, birisi arkamdan, birisi yandan gelecek. Birisi de sağımdan gelecek, soldan. Öyle kapatacaklar beni, tamam mı? Böyle bir koruma yapacağız kardeşim yani. Adamlar saf ya. Allah ne verdiyse. Aa abi. Lan. Alo. Abi çok kasıyor ya.
The blue team is heading to a perfect win.
Abi ya P U B G Lite'ı bu yüzden sevmiyorum. Çok kasıyor yani. Yani anlatabiliyor muyum derdimi? Şuraya bir şöyle bombamızı bıraktık arkadaşlar. Kaç lan kaç? Abi gitsene ya. Orada ne yapıyor? Kopmaya mı çalışıyorsun? üç yüz beş yüz yani. Aha bak bak bak. Şaka. Şaka. Bir şey. Durun bir dakika. Arkadaşlar polis geldi ya. İnanılmaz bir şey. Çocuklar dışarıdaydı. Benim bir tane leşim var ya. Zırırıt.
Ertuğrul yine gitmemiş ki.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olun ve yanındaki zili açarsanız da mutlu olurum. Sonra Selman kanala video gelmiyor falan filan demeyin. Görüşürüz.